Cavit, evladım.
Buyurun hakim bey.
Ne diyorsun? İkiniz de erkekliğinize toz kondurmuyorsunuz ama ortada Nazan Korkmaz'ın kızlık zarının bozulmadığına dair adli tıp raporu var. Nasıl oluyor bu?
Vallahi oluyor işte hakim bey. Aslında yani var bir numara bu işte. Şimdi bakın Selami, Nazan, ben hepimiz üçümüz de aynı mahallenin çocuklarıyız. Yani anne babalarımız da birbirlerini gayet iyi tanırlar. İlkokulu, ortaokulu hep beraber okuduk. Nazan benim o zamandan beri dalgamdı.
Hoş. Nereden dalgan oluyormuşum ben senin?
Hayır efendim, o benim dalgamdı.
Müvekkilimden bu şekilde bahsedemezler efendim. Çok değerli medyanın da dikkatini çekmek istiyorum. Kendileri çok ağır bir psikolojik baskı altında Sayın Yargıcım.
Benim dalgamdı efendim. Burada bunu herkes bilir. Evet efendim. Selami de asılırdı kıza ama niyeti ciddi değildi. Bizim evleneceğimizi mahallede herkes biliyordu. Selami sırf bana gıcıklık olsun diye asılıyordu kıza. Askerliğimi yaptıktan sonra Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istemeye gittik.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Yavaş iç oğlum, ağzın yanacak.
Olsun yansın baba, bu kahve sıcak içilir. Oh ne güzel olmuş canım. Tabii kim yaptı?
Ne yapıyoruz şimdi Necla'cığım?
İsterseniz dediğim gibi söz kesme işini haftaya bırakalım. Siz yabancı değilsiniz.
Eksik olma.
Ne yalan söyleyeyim, bir kısmeti daha çıktı da.
Burada da mı çıktı karşımıza bu herif ya?
Ne söylesek boş, kısmetse olur.
Biz bu kısmeti tanıyor muyuz Necla Hanım teyze?
Yo, tanımazsınız. Uzaktan.
Canım şunun adını koyalım. Çocuklar birbirlerini beğenmişler, sevmişler.
Öyle de gönül isterdi ki damadın şöyle kendi başına bir işi olsun.
Benim dükkanım onun dükkanı demek. Üstelik balıkçılığı da gayet iyi bilir.
Yani damadın ne iş yapıyor diye sorana balıkçı demek.
Aa, namusuyla çalıştıktan sonra ne var bunda ana?
Ha, bak peşinen söyleyeyim. Bir tanecik yavrumu dışarıya veremem. Burada benimle oturacaklar. Evimiz geniş Allah'a şükür.
Ne diyorsun hanım?
Olur olur. Ben otururum. Yani benim için fark etmez.
Biz müsaade isteyelim o zaman. Hadi oğlum kalk.
Ne güzel oturuyorduk baba.
Kalk.
Artık haftaya görüşürüz anam.
İnşallah bir mani çıkmazsa.
Artık kısmette ne varsa o olur.
Ben varım ya anne. Öpeyim.
Güle güle.
Kız geliyorlar. Bakın salak salak gir içeri fincanları yıka. Çabuk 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 hadi hadi.
Ana. Ne haber lan Cavit?
İyidir Selami, senden ne haber?
İyidir.
Nereye böyle Safiye Hanım, hayrola?
Hayırdır hayır. Bizim Selami'ye bir...
Nazan'ı istemeye gidiyoruz. E artık biraz evleneyim diyorum. Olmuyor oğlum böyle bekar her gece bir yavruyla sıkıldım.
Demek o kısmet sendin ha? İyi. İste bakalım, alırsın.
Göreceğiz bakalım kim neyi alıyor.
Sen de mi kızı istemeye gidiyor? Niye söylemedin bana lan? Gel.
Bundan sonra Nazan'ıma şöyle yan gözle bakanı vururum. Haberiniz olsun oğlum, yakında evleniyoruz. Söz kesildi. Kaynanan pırlanta gibi karı namussuzum. Sen olduktan sonra Selamiciğim gözünü kırpmadan veririm diyor. Helal olsun. Tabii ya. Sapına kadar erkek kadın oğlum. Sen şimdiden damatlıkları yaptır Selamiciğim dedi.
Peki bu tirsi kafa Cavit nesine güveniyor?
Havasını alır. Kaynanan balıkçıya kız verir mi oğlum? <laughs> Cavit kim? Yalnız bir kere söz vermiş bulundum Selamiciğim, Cuma'ya kadar bekleyelim diyor.
Oo, o iş tamam yani ha?
Bitirdik diyorum oğlum. Bitti o iş. Haftaya nişan takıyoruz, tamam.
Başbakan mafyayı bitirdik dedi ve ekledi. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Vallahi vaziyet böyleyse Cavit beyefendi kuduracak yani.
Kudursun inek.
Selami abi, yenge cama çıktı abi.
Yapma be.
Saffet Efendi! Bir tane ekmek, 1 kilo şeker, 6 tane yumurta.
Ziver abi! Ziver abi koş! Ziver abi, yengene 6 ekmek, 10 kilo şeker, 40 tane de yumurta götür. Para falan verme sakın. Sonra ben Saffet'e veririm.
Tamam.
Yavrum, Nazan'ım.
Sağ ol. Zahmet oldu sana da.
Bir şey değil yenge.
Teşekkür ettiğimi söyle.
Olur.
Lan inek! Bizi gözetliyordun ha casus! Gör lan gör! Kız bana öpücük attı gör.
Nasıl şey be Cavit? Selami bana verdiler kızı, söz kestik bitti diyormuş.
Atıyor. Cuma günü gelsin sen görürsün kim alıyor kızı.
Anası mı çeviriyor bir numara acaba ha?
Şş, kaynanam hakkında böyle konuşma bak kalbini kırarım ha. Numara yapmaz benim kaynanam.
İyi anladık anladık. Laf da söylenmiyor size. Ver benim balığımı gideyim. İşim var.
Tamam al, al hadi buyur, buyur.
Düğün yapacak mısınız?
İster tabii. Biricik oğlumuz.
Hani senin çok işin vardı?
Ben de bugün bunun gözüne battım. Gidiyorum anam.
Bereket versin.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Kanattan kestim. Nasıl biliyor musun? Lokum, lokum. <laughs> Kırmızı soğanla birlikte bir büyük rakıyı devirirsin ha.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Oğlum aldın mı lan kolyeyi? Tamam dur oğlum babam var lan manyak mısın ya?
Verme oğlum bunu kıza. Çok pahalı.
Markı bozdun mu?
Bozdum. Üstüne de ben koydum. Oğlum 80 milyon lira lan. Hıyarlığın yüzüm yok. Bak benden arkadaşça harbi. Tabii sen bilirsin ama.
Niye lan?
Selami onunla işi bitirmiş. Az önce gözümle gördüm. Öpücük atmalar, bakkaldan nevaleler göndermeler falan filan.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi bak ben senin arkadaşın, sana hiç yalan söyler miyim? Bırak o kızı abi.
Baba baksana şuna ne diyor bu be?
Hiçbir güç engel olamaz, anladın mı ha?
Selami yok mu?
Pekala, nasıl istersen.
Damatlık almaya gitti.
İyi bekleriz.
Ne yapacaktın?
Hiç. Öldüreceğim de.
Ha iyi. Ne? Öldüreceksin mi?
Ha öldüreceğim. İki çay versene.
Düğün salonunu tuttum. Şahane bir nikah olacak. O hıyara inat, bando çaldıracağım Nazan'ımın kapısında.
Selami.
Abi kaynanamla konuştum, kararını verdi. Cuma'yı beklemiyor. Gelinlik işini de bitirdim ha. Terzi muhallaya söyledim hemen dikecek. Ne var abi?
Sevdiği kızla evlenen arkadaşını baltayla doğradı.
Ben de seni doğrayacağım ulan!
Nazan gitti mi anne?
Giden bir şey yok oğlum. Paralama kendini boşuna. Cuma günü konuşacağız işte.
Gelinlik bile diktirmiş kızı eşşoğlu eşek. Nazan benim olacak baba.
Doyduk lan, anladın mı? Cuma günü gidip konuşacağız işte.